Sibili tuvalet oyununu oynuyoruz. Oğlum ölün. Bak bu savaşı biz kazanacağız. Lan şey gelmedi Jimmy G-Man. Tamam öl. Öl. Tamam. Lan oha kaç kişisiniz? Allah. Kanka yardım et. Bunlar gelin. Oh, tamam öldü öldü öldü. Bu arada biz de kamera adamız ama şu an gösteremiyorum. Tamam olsun. Bak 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 bak. Ordu var abi ordu. Oo. Oo. Oğlum bu gelme. G-Man değil. Oo, ne? Oğlum ne oluyor? Kanka onu nereden aldın? Robux'la almış. Tamam. Adam zengin abi. Aa bunun tepesine çıkabilir miyiz? Çıkalım tamam mı? Arkadaşlar sizin için bu arada hayatta kalacağım. Evet, tamam. Ama onlar çıkamıyor buraya. Böyle çıkalım arkadaşlar. Yukarıda onların bizi bir G-Man karşılamıyordur. Orada bir şey var. Tamam. Ama burada birisi var tamam. Böyle saldırabiliriz abi. O öldü. Çok iyi. Abi ben kazanacağım ya. Biz kazanacağız. Ne oluyor? Ateş et. Sifonunu mu çektiniz lan? Bak orada var. Bazı yerlerde var. Oo, tamam buraya gelebilir miyim? Lan dibimde. Oh! Ölmedi. Oh, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Tamam. Gel. Gelme lan. Oğlum gelme. Tamam öldü öldü öldü. Öldü öldü. Git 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 git. Tamam tamam bir daha giriyorum. Evet arkadaşlar bu arada biz de kamerayız gördüğünüz gibi. Yani bu savaşı biz kazanacağız. Anladınız mı beni? Kameramanlar kazanacak. Siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kameramanları tutuyorum. Çünkü bence kameramanlar kazanır. Yani hiçbir tuvalet yok. Tuvaletler korktu, korktunuz mu lan bizden? Arkadaşlar tuvaletler bizden korkmuş, korkak tuvaletler. Nerede oğlum bunlar?
Oo, geliyor, geliyor, geliyor. Oo. Abi tamam, ben size hiçbir şey demedim. Oradan nasıl vuruyorsun? Atacağız. Oo! Tamam tamam tamam, kaç kaç. Oo, polis polis polis. Ulan polisin silahı var. Polisin silahı var. Tamam tamam. Lan oğlum öldün kardeşim. Evet öldüm. Bir tane aa, Mert de bu oyuna girmiş. Ama Mert'in oyunu hiç gidemem şu anda. Aslında gide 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 gide. Kaçın lan benden. Aa, aa işte bu. Büyük adam. Sen kimi tutuyorsun? Kimi tutuyorsun? Lan örümcek tuvalet. Aa, kaçmam lazım. Tamam, bu bizden. Örümcek tuvalet. Oğlum ikinci dalga gelmiş. Ben neyin kafasını yaşıyorum. Arkadaşlar şu an bayağı güçlüler. Yalnız. Oo. Asker tuvalet mi? Oha, nasıl öldürdü beni? Evet arkadaşlar, şu anda ne olduğunu sormayın. Bir daha giriyorum. Abi çok güçlüler. Tamam tamam tamam. Oo, birisi ölmüş kardeşim. Oğlum yine aynı server ya. Bu server çok zor. Kaç kaç kaç. Tamam tamam tamam. Oğlum bu benim peşime takıldı ama. Şöyle kaçalım sonra. Abi bizim silah çok, affedersiniz de, bo gibi yani. Evet gerçekten bo gibi. Karan kamera mı? Onu... Lan beni nereden vurdun? Nereden? Nereden? <gasps> Beni nereden buldun? Hı, gidelim. Kanka orada bir şey mi var? Ne çıkıyor lan bu? Neyse. Dur şuna dalga geçelim. Kamera. Yukarı doğru çıkalım. Allah düştük. Bunu umarım çıkamıyordur arkadaşlar. Tamam, bir tane arkadaşımız çıkıyor. Bu ne? Ama ona doğru gidiyor. Bu ne? Ya ateş de edemiyor. Bir şey olmuyor.
Şimdi bir de umarım tuvaletler buraya çıkamıyordur. Çıkarlarsa toplu baskın yaparlar. Biz de zor oluruz arkadaşlar. Çünkü hepimiz buradayız. Abi ölenler tuvaletlere dönüşseydi lan keşke, çok güzel olurdu. Burada bu adam neyin kafasını yaşıyor arkadaşlar? Bak bak. Allah Allah. Etrafta tuvalet kalmamış. Slide'a basınca böyle oluyor bu arada arkadaşlar. Oha, birbirimizi öldürebiliriz oyunda. Oha. Değil mi? Yok. Birbirimizi öldüremiyormuşuz. Ya ben bunu ateş edebiliyor muyum? Allah bismillah. Lan yerde. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Ses duyu geldi. Dirjibildap diye tuvalet sesi geldi arkadaşlar. Vallahi geliyorlar. Ya ben kaçarım. Hadi dost, belki de dostluk kalmaz. Dostluk da kalabilir. Sonra da kalın ya arkadaşlar ya. Şuradan mı geliyorlar? Orada tuvalet bir şey var. Yanlışlıkla slide'a bastım bu arada. Slide mı ne öyle bir şey. Aa dükkan. Aa dükkan diye bir dükkan var ve para. Bu neymiş? 10 Robux. Yok oğlum vermem. Robux'um bir çünkü nasıl vereyim? O da doğru aslında. Robux'um yok. Olursam sana kalsın. Kardeşim şimdi ben de sana şöyle bir tane sıkacağım göreceksin ha. Abi şu an tuvaletler nerede? Bu tuvaletleri merak ediyorum. Lan bu tuvaletmiş lan. Tuvalet hiç benzemiyor. Tuvalet mi? Onu öldürüyor. 12 para. 10 para. 7 para. 7 para. Robux mu demek? Bu arada şu ikisi en güçleri. Mesela bu. Üstün korumacı ol. Şunu. Bacon süper kurtulma. Mesela abi bunu ateş edersek ne olur? Abi bakın ses geliyordur Cibridap tuvalet sesi. Oğlum bu nereye ateş ediyor? Kardeşim ateş ettiğin yerde bir şey yok yalnız.
Abi ses mi geliyordu cibili dap diye? Ben yeni server'a geçeceğim arkadaşlar. Çünkü burada şu an diğer tuvaletler gelmiyor. Sıkıcı oldu. Yine aynı server. Aynı server galiba. Bakayım. Galiba aynı. Evet. Abi neredesiniz tuvaletler? İlk defa sizi özledim. Aslında hiç özlemedim arkadaşlar. Gelsinler diye diyorum ha. Normal bir... Tamam ben de buna dalga geçerim. Lan gelmişler. Tamam özlemedim sizi. Tamam özlemedim özlemedim ya. Hiç özlemedim. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi gelin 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 koş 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 koş. Oğlum bu bana doğru geliyor. Tamam çık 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 çık. Oo, arkadaşlar sonra bir geldiler, tamam öyle bir gelişleri var ki. Tamam. Abi ateş ediyor. Öldü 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 öldü. Tamam şurası iyi, tamam buraya gelemezler. Onlar biraz salaklar arkadaşlar. Orada tuvalet var. Abi tuvalet var. Arkadaşlar şu anda oğlum etrafımızı sardılar lan, ne yapıyorsun? Oğlum şakanın sırası mı ya? Evet sırası. Allah. Hop. Tamam tamam. Selamünaleyküm. Ya tuvalet vardı, nereye gitti ya? Tamam tamam gel öldü. Bak bak geliyor geliyor bak. Öl. Ateş ediyoruz. Oğlum arkamda da tuvalet vermiş lan. Ölmüyor. Abi şu an baya kötüyüz. Aa. Abi tam şimdi öldüm. Uuu, çok Mert'in avatarı çok garip şey var. Abi tamam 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 tamam. Oo yine var tamam. Jibili tap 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 tap. Tuvalet tuvalet tuvalet. Bayağı ses geliyor.
Şuna bakın. Oğlum bunlar benim yanıma toplandı. Kanka. Tamam, bu öldü. Büyük olan G-Man gelecek mi acaba? G-Man var mı arkadaşlar oyunda? Biliyorsunuz patronları. Keşke olsa. Bak bak, yine ses geliyor. Aynen bakın. Oo, hoş geldin kral. Gerçekten bir ses geliyor. Allah, gelecekler gelecekler. Koş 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 koş, tamam. Arkadaşlar bu arada gerçekten yerden dur jibi dap dap. Dur jibi dap. Dap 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 yes. Dur jibi dap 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 yes. Jibi w dip dip. Ses geliyor. Şuraya çıkabiliyor muyuz? Aga be, çıkamıyor musunuz? Çıksak ne güzel olur. Remember you can for shit. So it's for. Unutma, bir an için çarpını yakalayabilirsin. Bilmem ne. Kanka bekle bekle bekle. Oh! Oh, nasıl? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Lan o ne oğlum, ne oldu? Sen çarpılmışsın, bekle. Var, öl. Öl, öl, öl. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Oğlum açarlı mısın? What the hell? Nasıl? Arkadaşlar çok garip bir şey. Ama bu oyun oynayın, gerçekten sarıyor. O kadar gıcık bir tuvaletiniz ölün lan. Can bile hak etmiyorsunuz tuvalette. Git lan, git git git. Bakıyorum da baksana arkadaşlar. Öldü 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 öldü. Tamam, öldü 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 öldü. Öldü. Şimdi öldü, bu öldü. Şimdi öldü.
Şöyle sifonu çekelim. Aa, sifonunu çektim. Tamam, sifonu da çekebiliyorsunuz. Tamam, orada. Aa. Şu sifonu çekelim. Tamam. Sifonu çekmeye gerek kalmadı. Şöyle sifonu çekelim. Çekemiyoruz. Bu çok güçlü abi. Bunu sifonu çekemedim. Tamam, öldü öldü. Aga be, sifonu çektim. Gel abi, tamam tamam, gel gel gel. Arkadaşlar bu arada oyun gerçekten çok seviyor. Alttaki yazıyı çok okumayacağım.
Kapıyı kapat dedim sana.
Oo. Kimsin lan?
Bir şey olmuş mu? O kapıyı kapat dedim ben.
Arkadaşlar nasıl yerde öldü? Lan yağmur burada tuvalette olmazsın ya. Tamam, alırız alırız. Oha. Abi valla buna saldırıya geçmişler. Bunu sifonu çeke... Arkadaşlar 24 20 20 20 20 20 5. Kardeşim yani. Sana bir ateş edip görürsün ha. Tamam, öldü öldü.
Ne
Buraya koş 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 koş. Tamam, buraya gelemiyorlar. Evet. Tamam, tuvaletler nerede? Hiç özlemedim bu arada tuvaletleri. Gerçekten hiç özlemedim. Neyse arkadaşlar, bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada dosyası çekeceğim. İsterseniz. Nerede oğlum bunlar? Bu arada dost serisi çekmemi istiyor musunuz arkadaşlar? Onu da yazabilirsiniz. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bizi nereye saldırıyorsunuz?
Ya bu ben kendim yaparsam bana karışmazsanız diye
Ya sifonu çektiler. Adam sifonlu Mahmut oldu. Aha, orada bir şey var. Tamam. Orada oldu, orada oldu.
Zaten ödememiştik, yeni ödeyecek. Dolayısıyla işimiz zor.
Slide slide slide.
Türkiye hep bu kısır döngü.
İçinde doların siyasi hesaplarla efendim 128 milyar dolar ya da şu ya da bu başka iddialar da var.
Üstelik üzerinde
Son 2 yılda artan dolar 108 milyar dolar harcandığı görülüyor. Bu şu geliyor.
Lan ne oluyor? Biz arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.